Merhaba Orkun Bey, nasılsınız?
Merhaba, çok iyiyiz, bomba gibiyiz.
Sizce Steve'de Bitcoin'in farkı nedir?
Doğaçlama bir yolculuğa çıktık. Yani e, Derya'nın ilk önce ilgisiyle başlayan, hobi olarak başlayan, ondan sonra çok farklı bir yere evrilen, sonrasında e, çocukluk arkadaşıyız zaten biz, yani yedi sekiz yaşından beri. O yüzden tabii aramızda müthiş bir sevginin yanında müthiş de bir güven var. Steve'le Bitcoin'i kurduk birlikte. Bu, e, ve coin dünyasına şöyle bir girişimiz oldu aslında. Biz baştan felsefe olarak bu işi kurduğumuzda şunu dedik. Biz standartlarda bilinen yöntemlerle bu işi yapmayacağız. Biz Türkiye'de e, bu işin, coin dünyasının daha bilimsel, daha bilinçli yapılmasına vesile olacağız dedik. Yaptığımız işlerle evet bir şirket olarak para kazanacağız ama kazandığımız kadar sosyal sorumluluk üreteceğiz. Ve şu ana kadar da öyle geldik. Çok da keyifli gidiyor. Herhalde bizim bu pozitif enerjimizi insanlar da hissediyorlar. E, bu duyguyu da karşı tarafa verebiliyoruz ki insanlar bize güveniyorlar, bizi seviyorlar. Bunu hissediyoruz. Çok da güzel bir yolculuk. Çok da keyifli ilerliyor. İnşallah bundan sonrası da bu kadar keyifli ve güzel geçer.
Çok teşekkür ederim. Merve Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok güzel olmuşsunuz bu arada.
Teşekkür ederim.
Benim e, çok merak ettiğim bir soru var. Ben sizi normalde de takip ediyorum. Sosyal yaşantınızı, işte e, popülaritenizi. E, bu tarz insanlar sizce Bitcoin'e yatırım yapıyor mu?
Evet, yapıyor.
Ne kadar yatırımınız var?
E, hayır, yani şöyle e, ilgileniyorum Bitcoin'le ama e, yatırım yapma aşamasına gelmedim. E, ama ileriye dönük bir şeyler düşünüyorum. E, benim bir doğru zamanım var kafamda kendime göre. O zaman o yatırımı yapacağım inşallah, umarım yani.
Zaten şu an düşük bir seviyede. Belki alırsanız iki üç sene.
Ediyorum. E, bir kız arkadaşlarım var. Onlar ekonomiyle çok ilgileniyor. Onlardan da haberlerini alıyorum. E, öyle yani şimdilik uzakta e, içine gireceğim zamanı kolluyorum.
Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Sağ olun, size de iyi akşamlar.
Merhaba Efe.
Merhabalar, hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Ee, ilk öncelikle size şey sormak istiyorum. Twitter'daki yani tweetlerinizi takip ediyorum. Twitter'da genellikle blockchain teknolojisinden çok bahsediyorsunuz. Ben aslında burada samimi ve gerçek düşüncelerinizi merak ediyorum. Bitcoin hakkında gerçek düşünceniz nedir?
Ya bence herkes biraz bu kokuşuk düzenden sıkılmıştır diye düşünüyorum. Ben geleneksel finanstan gelen biriyim ve yıllarca hem dünyada hem de yani Türkiye'de finans kuruluşlarıyla içli dışlı oldum.
Bu sistemin çok iyi iyi evrilmediğini düşünüyorum açıkçası. Bizim şirket içerisinde Norveç'te çalışırken çok fazla konuşuluyordu. Daha öncesinde bana kardeşim söylüyordu. Ya Bitcoin'in, o CryptoPunk'ların ve işte Nakamoto'nun, Nakamoto konsensüsüyle birlikte düşüncesini benimsediğim için yatırım yapmaya başladım. Ondan sonra da her şey böyle evrildi. Son derece mantıklı buluyorum ama maalesef insan olduğu her yerde bir şekilde manipülasyon var. Bu markette manipüle ediliyor. Ya bunları görmek üzücü. Umarım tekrar toplayacak.
Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Teşekkürler, sağ olun.
Merhaba Sima Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben neyim? Çok güzel olmuşsunuz bu arada. Muhteşem bir etkinlik aynı zamanda.
Teşekkür ederim.
Şimdi size bir sorum var. Ee, blockchain teknolojileri startup bir- birçok proje üretiyor. Bu projeler hukuksal anlamda sizce nelere dikkat etmeliler?
Ee, güzel soru. Bana da çok sorulan bir soru bu arada. Ee, blockchain projeleri öncelikle yani e, hukuksal durumlarından ziyade öncelikle bir e, projeni yaparken gerçekten e, hedef kitlelerini, proje risk analizlerini çok iyi yapmaları gerekiyor. Aynı zamanda teknik olarak token matrix dediğimiz bir e, sistem, ekosistem var, bir tek token ekonomisi var. O konuyla ilgili de iyi bir danışmanlık almalarını tavsiye ediyoruz. E, daha sonrasında projelerinin amaç ve e, faydalarını iyi bir analiz eden bir white paper e, dediğimiz white paper hazırladıktan sonra da e, aslında öncesinde yine bir hukukçulara danışmalarına fayda buluyoruz. Çünkü bazı projeler baştan sona kadar hazırlanıyor. Bazen demoları hazırlanıyor. Hatta bazı projeler live'a geçiyor. Bir bakıyorsunuz birçoğu hukuka aykırı oluyor. Haliyle projeler çok fazla fon oluyor. Arkasından hukuki imkansızlıklardan dolayı, e, hukuka aykırılıktan dolayı projeler başarısız oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle hukukçulara danışmalarına fayda buluyorum.
Çok teşekkür ederim. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Türk kullanıcılar zaten Bitfinex'i tanıyorlar. Artık kendi ana dillerinde daha e, kolay bir şekilde e, işlem yapmalarını sağlayacak platformumuzla hazırız. Çok heyecanlıyız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. O zaman Bitfinex'le diyoruz.
Hi, Elodie, how are you?
I'm super uh, great to be in Turkey. That's a pleasure for us, Bitfinex, to be here tonight. We are so happy to launch that app finally here in Turkey.
We are as well. So what do you think of the new steps Bitfinex has taken in Turkey?
So I think that this is the second step to financial freedom. We firstly launched last week in El Salvador uh, the mission to financial freedom, and now this is the second step here in Istanbul with the launch of the, the app of Bitfinex in Turkish language. We are really proud.
Thank you so much.
Merhaba Melis.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, görüşmeyeli çok <laughs> kısa zaman oldu.
Görüşmeyeli yerime geçmişsin Ceren.
<laughs> İlk önce sana Bitcoin yatırımın var mı diye soracağım.
E var. Üç beş bir şeyler. Neden olmasın? Var tabii ki, evet.
Nasıl tepkiler alıyorsun sosyal medyada?
E, güzel tepkiler alıyorum çünkü biliyorsun bu sektörde, hala sektör bile değil maalesef ki, haberci e, olabilmek çok herkesin tercih ettiği bir şey değil belli ki. En azından onu ben üstlenmiş oluyorum. Bunu bir ilk olarak gerçekleştirdiğim için de genelde tebrik alıyorum, evet.
Merhaba Mert Bey.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, beni yakaladın, hemen röportaja ikna ettin bu güzel enerjinle.
<laughs> Ee, bu güzel enerjimi Bitcoin'e borçluyum aslında. Siz Bitcoin hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bugün Bitcoin konusunda ders alacağım. Benim için bir e, aslında Bitcoin dünyasına giriş olacak. Çünkü aslında hiç hakim değilim.
Hiç yatırımınız...
Bitcoin dünyası, evet, hiç Bitcoin yatırım yok ama belki bu gece olur. Bitfinex olarak beni kandırabilirsiniz.
Ben kandırabilirim. <laughs>
Sen, sen zaten beni kandırdın bile, aldın bile beni.
Teşekkür ederim bu güzel enerjiniz için ve sohbetiniz için.
Teşekkür ederim. O zaman çok eğleneceğiz bu gece. Bitfinex dünyası neler oluyor onları göreceğiz. Ve herkes bence artık yeni dünyaya adapte olacak.
Kesinlikle.
O zaman ne yapıyoruz?
Bitfinex'le. <laughs>